Muhterem kardeşlerim, mübarek ve faziletli bir ayın, Kur'an ve oruç ayının gölgesi üzerimize düşmüş bulunuyor. Bu ayı Yüce Allah'ımızın insanlığa armağan ettiği şerefli kitabımız Kur'an-ı Kerim'in indiği aydır. O Kur'an ki Müslümanın hayat nurudur. Gören gözü, işiten kulağı ve çalışan kalbidir. Ramazan hayır ve bereket ayıdır. Dua ve niyaz ayıdır. Rahmet ve mağfiret ayıdır. Öz olarak Kur'an ve oruç ayıdır. Yüce Rabbimiz bu şanlı hakikati Kur'an-ı Kerim'inde şöyle buyurmuşlardır. Ramazan ayı öyle bir aydır ki Kur'an-ı Kerim onda indirilmiştir. O Kur'an ki insanlara hidayettir. Doğru yolun hak ile batılı ayırt eden ince hükümlerin açık delilleri ondadır. O halde kim o aya erişirse oruç tutsun buyuruyor. Oruç gönüllere gelen bir diriliş, arıya bal ilham eden bir çiçek sahibini meleklere yaklaştıran nurdur. Oruç ruh meclisinin doğum saati, nefis deccalinin ölüm haberidir. Oruç kurşun işlemez zırhı, kılıç kıran kalkanı ile Müslümanları kötülükten ve ateşten koruyan bir siperdir. Bunun içindir ki şanlı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Oruç ateşe ve kötülüklere karşı bir siperdir. Sizden biriniz oruçlu olduğu günde kötü söz konuşmasın ve kavga etmesin. O halde müminler Kur'an ve oruç ayı olan Ramazan-ı Şerif'in kıymetini bilelim. Allah'ımıza dua ve niyazda bulunalım.